Peki şimdi bir zamanlar beraber çalıştığın Rafet El Roman.
Evet.
Gençlik iksirini arıyor. Gerektiği yerde yüzüne botoks ve dolgu da yaptırıyor. Ve geldiği son nokta izleyelim, bir değerlendirelim.
Aa, ne yapmış yine bir şey mi yapmış? Eyvah eyvah. Rafet.
Rafet El Roman'dan çok konuşulacak açıklamalar.
Yaşlandıkça daha enerjik görünüyor olabilirim.
Ünlü şarkıcı kendisinden yirmi dört yaş küçük sevgilisiyle evlilik düşünüyor mu?
Yasemin Hanım'la beraberliğimiz devam ediyor.
Kıbrıs'ta sahne öncesinde Rafet El Roman'la birlikteyiz.
Keyifli geçiyor bu tür konserler.
Yıllar geçiyor ama Rafet El Roman'ın sahnesi her zaman güzel.
Yaşlandıkça daha enerjik görünüyor olabilirim sahnede. Belki de gençliğimi böyle kapatmaya çalışıyorum.
Benjamin Button diyebiliriz aslında sizin için.
<laughs> Benjamin Button, bravo. Yok canım, keşke öyle bir şey olabilse. Yani geri çevirebilsek zamanı ve e, tüm böyle gençliğimizi tekrar ele alsak ama hala iyiyim yani. Şimdi nereden girdik bu konuya ben de bilmiyorum ama e, kendimi öyle yaşlı biri hisseden biri de değilim tabii ki. Ama yıllar geçiyor, bu bir gerçek. Şimdi ilk çıktığımda yıl doksan beşti, şimdi yıl iki bin yirmi üç, yani artık düşün işte ya neredeyse otuz yıl geçmiş.
Rafet El Roman'ın kendisinden yirmi dört yaş küçük sevgilisiyle yaz aylarındaki görüntüleri çok konuşulmuştu. Rafet El Roman elli dört, sevgilisi Yasemin Gergeç ise otuz yaşında. Aranızdaki yaş farkı ile ilgili siz ne diyeceksiniz acaba?
Yaşla ilgili sadece beni yargılamayın demiyorum. Şimdi gerçek aşıklar aynı yaştadır. Onlar zaten bunu fark etmiyor. Bu sizin dediğiniz yaş farkı sürekli dışarıda konuşulan bir mevzu. Yani bu birbirini seven insanlar için geçerli değil. Biz mesela Yasemin Hanım'la bunun hiç muhabbetini yapmıyoruz. Neden? Fiziken, bedenen, ruhen her türlü şeyimizi paylaşıyoruz ve bundan da büyük keyif alıyoruz. Yasemin Hanım'la beraberliğimiz devam ediyor. Buradan ona öpücük göndereyim.
Evet, son olarak.
Malum ünlü şarkıcı geçtiğimiz aylarda bundan on yıl önce vasektomi, yani halk arasında bilinen adıyla kısırlaştırma yaptığını açıklamıştı.
Arkada kedi e, miyavlıyor da dedim, e, yani çok da güldüm bu röportajıma. Çünkü benim de ne kediliğim ne tavşanlığım kaldı. Hatta e, bazı müzikseverlerim abi geçmiş olsun yazdılar. Herhalde olaya hakim değiller. Ama e, bazı insanlar da tabii ki tepkilerini dile getirdi. Çok normal.
Dolayısıyla Rafet El Roman'ın çocuk istemediğini biliyoruz ama Yasemin Hanım'la evlilik düşüncesi var mı acaba?
Tabii ki. Neden olmasın?
Bu çok konuşulacak açıklamalardan sonra sizi ünlü şarkıcının Kıbrıs sahnesinden görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Evet, on yıl sonra Yusuf Güney diye şu an Twitter Yusuf'un açıklamalarıyla kaynıyor. Böyle bir şey paylaşmışlar.
Benim amcam bu, biliyor musunuz? <laughs> Akrabam benim bu.
Bir izleyicimiz de
Tanıştım onunla, Nepal'de tanıştım bu arkadaşlarla. Çok acayipler ya. Çok enteresan kafada tipler böyle. Hiç, üzerinde hiçbir şey yok biliyor musun? Ya hayatta hiçbir şeye sahip olmayan tek var insanlar mesela. Hiçbir şey yok ya. Şu üstündeki, bak üstünde kıyafet bile yok adamın ya. Doğru düzgün.
Ama mutlu diyorsun.
Çok mutlular.
Böyle olmayasın sonra.
Yani öyle niye olayım ben, manyak mıyım öyle olayım?
Ha.
Benim çok güzel amaçlarım, hayallerim var. Ne diyorum ben size? Deminden beri ne anlatıyorum?
O sıfırdan sil baştan başlayacağım.
Evet doğru. <laughs> Evet.
Yusuf Güney Astral ile
Bir ara düşünüyordum ama çok özür dilerim. Bir ara düşünüyordum ama biliyor musun? Şöyle böyle değil tabii, böyle olmayı da her şey ortadan kaybolmayı, no name bir adam olmayı, olarak hayatımı sürdürmeyi düşünüyordum mesela.
Ha. Ama gitmişsin zaten bir sürü yere baksana.
Sonra dedim ki hayır, sen, sen görevlisin. Git görevini yap. Sana bu lütuf boşuna verilmedi. Sana bu kadar kitlelere hitap etme gücü boşuna verilmedi.
paylaş.
Madem bu yola girdin, bu yolun devamını bu şekilde yap.
Hmm.
Elindeki güçle yap. İnsanları uyandır, insanlara farkındalık ver.
Yani biraz evvel git.
Bunun için ya haşa peygamber olmaya gerek yok. Ya da bunun için bir alim olmaya gerek yok. Bunun için bir veli olmaya gerek yok. Anladın mı? Normal bir insan olaraktan da bu görevi yerine getirebilirsin. İnşallah başarırım.
Yusuf Güney Astral ile her yeri gezmiş. Bu pahalılıkta başka türlü gezemezdi zaten. Çok iyi yapmış. <laughs>
<laughs> ya, ya ilk o karantina zamanlarında da anlatıyordum böyle mesela.
Evet.
Yazıyor abi diyor orada karantina var mı? Abi tekeller açık mı?
Maske var mı?
<laughs> Abi işte nasıl gideriz?
Ya da abi beni de götürsene.
<laughs> Ya çok acayipler ya.
<laughs> Abi beni şuraya bıraksana.
Yusuf, gerçekten çok güzel bir yayın oldu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok değişmişsin.
Çok farklı bir yayın oldu.
Enerjin de çok farklı olmuş.
Ee, bu arada enerjin çok farklı olmuş.
Hep böyle kal.
Teşekkür ederim.
Hep böyle kal. Ne zaman gidiyorsun İngiltere'ye?
Ee, aşağı yukarı bir ay, bir buçuk ay içerisinde gidiyorum.
Ama gelip gideceksin gene değil mi?
İlla ki işim oldukça gelip gideceğim. Sizler davet ettikçe gelip gideceğim. Ondan sonra e, sevenlerimle buluşmak için konser olsun, bir toplu görüşmeler olsun, toplu görüşmeler olsun. Onlar için gelip gideceğim ama dediğim gibi orada gidip biraz izole hayatı yaşarken de aynı anda aynı zamanda çok güzel medyasal projelerle e, sevenlerimizi buluşmak istiyorum tekrardan.
Hı. Tamam, gelip gittikçe mutlaka bize de uğrarsın.
Hay hay severek seviyorum.
Yeni deneyimlerini paylaşırız.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için de. Yarın görüşmek dileğiyle efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça
Görüşmek